Evet, Şura'nın kanalına hoş geldiniz. Şura kuzenleriyle uçurtma uçurmaya geldi. Buğra, bir şeyler söylemek ister misiniz Yiğit ve Buğra?
Ne? Bu Yiğit beni geçti. Oha, ben de seni geçtim. Birincisi kim oldu? Oğlum seni.
Uçurtmalar bile sosyal mesafeli.
Yiğit o tarafa gitme oğlum.
Şuracığım,
Geri gelin, geri geri, geri geri.
Efendim?
YouTube'daki arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben uçurtma uçuruyorum. Bakın şu gökkuşağlı olan da benim. Şu an uçuruyorum. Bu Buğra'nın, bu Yiğit'in. Onlar şuradalar. Şunlar şuradalar. Ben şimdi uçurtma uçuruyorum. Yarış yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum.
Ben çekmeye devam ediyorum. Sonunda söylersin. Eniştem de Sare'ninkini yapıyor.
Sabah eniştem tabii ki de.
Ne enişten? Hangi enişten Şura?
Anne şimdi sana burada cevap veremem. Arkadaşlar siz niye bana bakıyorsunuz? Yiğit ben de söylüyorum şimdi.
Şuracığım.
He? He?
Sarecim. YouTube'daki arkadaşlara bir şey söylemek ister misin? Şura hadi topla uçurtmanı, gidiyoruz anneciğim.
Anne!
Hadi.
Ama orada uçuracağım.
Nerede?
Evin önünde.
Boş arazide uçurabiliriz ancak.
He?
Boş arazide uçurabiliriz ancak.
Anne. Anne biraz daha olur.
Şura hadi.
Anne.
Geç oldu.
Anne biraz daha olur. Efendim.
Ya bana uçurtmayı nasıl getireyim? Uçurtmayı toplamak yok. Böyle, böyle indireceğim götüreceğim.
Topla kızım hadi. Hadi nasıl sarıldığını görsünler. Arkadaşlar nasıl sardığını görsünler. Nasıl toplandığını görsün uçurtmanın hem. Hadi anneciğim.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Yakına geleyim öyle söyle. Gel buraya.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Buraya geçeceğiz.
Babası da şuraya yardımcı oluyor. Şimdi hep birlikte toparlayacaklar.
Gülsima, Yiğit
Anne, anne Aleynaları gidip bir kere dün gördüm onları.
Tamam.
Gelmişler köyden.
Tamam.
Böyle böyle uçsun. Daha açma. Daha açma, düşersin.
Buğra çok
Yiğit'ciğim, YouTube kanalında yayınlayacağım bu videoyu. Ne söylemek istersin?
Yani çok eğlenceli. Herkese tavsiye ederim uçurtma uçurmayı.
Oy kurban olsun havası. Ortadaki mi senin?
Evet. Kartallı benim.
Şu Galatasaraylı sanırım.
Buğra'nın. Gökkuşaklı da
Şura'nın.
Sare'ninkini göremiyorum. Daha
Sare'ninki aslında siyah beyaz değil miydi? O Fenerbahçeli mi? Eniştemin elindeki Sare'nin. Tamir etti sanırım.
Annesini mi uçurtman kaçınca görürsün. Dur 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 dur.
Vay Buğra çok